Girmez girmez Yılmaz abi, bırak.
Şimdi bu boz dumanlı kirliler de Araplarla bu bozlarla çalıştığın kuşlar.
Dolanır durur. Bozlardan çalıştığım kuşlar. Ha bu kuşların içinde beş altı yaşında olan kuşlar da var bunların içinde.
Maşallah. Şu hazır olan erkek mesela değil mi şu?
Şu o hazır olan erkek. Daha hazır değil de hazır.
Evet. Yani uçurduğumuz.
Uçurdum.
Hı.
Ondan sonra bir bozduman ikili dişi var.
Hı.
Hazır. Hangisi bilemedim ki. Herhalde büyük bir ihtimalle oyunlu olan bir tanesi hazır. Ha şu şu şu.
Koyulardan mı? Değil mi? Paçası güzel olan.
Şu. Bak.
O iki hazır eş zaten herhalde.
Bu.
Hı.
Şu uçmuş.
Hı.
Şu uçmuş. Şu uçmuş.
Açıkların hepsi uçtu diyorsun.
Heh. Onların hepsi de hemen hemen şey yapmış.
Görevini yaptı. Teke, teke düşecekler.
Görevini yapıyor daha da. Ama bu kuşları uçurursan, uçurmazsan bir şey çıkmaz Ümit.
Evet abi.
Ben açık konuşayım. Sonradan da yarın şey gibi yerde hiçbir şey yapmaz bu kuşlara.
Yerde ne yapacaksın abi? İlla ki abi uçuracak hizmet.
Ha bu hayvanları uçurursan bu kuşlar tat verir adama.
Hizmet eder. Anladım abi.
Kapıdan daha ziyade cebeci pazarı var.
Şu tarihi eserlere bakın arkadaşlar. Şu tarihi eserlere bakın.
Kapı mı önceydi?
Bakalım inşallah anlaşabilirsek bunları da alacağız.
Ha, Keçiören yolunu aldılar. Doğru. Ondan sonra da cebeciyi aldılar.
İbrahim abi alacağız mı bunları?
Neyi?
Duman, boz dumanları.
Vereyim abi.
Hay canını yerim ben seni.
Vereyim Ümit. Ne istiyorsan vereyim Ümit.
Allah razı olsun abi, işin rast gelsin.
Bunlar abi.
Bunlar öpüz şerefa değil mi abi?
Öp öz şeref ağa.
Evet.
Yani seksen dokuz doksanlı yıllardan beri beslediğim rahmetli Şeref Ağa'ya gidip de kutu kutu verdiği kuşların yavruları bunlar.
Maşallah. Bankacı Faruk abinin anlattığı bunlar mı?
Evet abi.
Maşallah. O gök aldık bir tane yukarıdan, o da bunlardan.
O da bunlardan.
Maşallah.
Bunlar gökte verir, gök kırganatta verir.
Bunların meziyetleri nasıl abi?
İyi, fena değil. Fena değil değil, çok güzeller.
Yani bu şu an piyasaya göre.
Piyasada bunların üstüne çıkarsa ben daha başka bir şey söylemem.
Hadi bakalım.
Çınar yapma.
Karnı bayağı tok. Yemli olduğu için fazla çekemiyor. Bu da hazır. Bak. Kursağı görüyorsun. Yemli. Yoksa zımba gibi kuş. Şu dişi. Bunlar erkek.